Günaydın. Gerçi bana günaydın. Hoş geldiniz yeni videoya. Geçen hafta bahsettiğim gibi diyet sürecindeyim denebilir. Aslında sağlıklı beslenme süreci. Detaylarını birazdan sizinle paylaşacağım. Şimdi spor yapacağım. Sabah kalktım işte 7.30 civarında. Güzel bir sade Türk kahvesi içtim. Şöyle biraz kendime geldim. O sırada bol <laughs> su içtim. Bir de tarçınlı su koymuştum akşamdan kendime kan şekerim dengelesin diye. Onunla günüme devam ediyorum şu anda. Şimdi saatlerimiz 10'a yaklaşıyor. 9.30'u geçmiş saat. Öncesinde bir egzersiz yapacağım. Sonrasında bir yürüyüş yapacağım. Ondan sonrasında da kahvaltı hazırlayacağım. Bu video aslında gün içerisinde neler yiyorum, neler içiyorum, nelere dikkat ediyorum, ne tür bir yol izliyorum. Evet, şimdi ben izninizle hemen hızlıca bir egzersiz, arkasından da yürüyüş yapıp kahvaltı yapacağım. Kahvaltıda görüşürüz. Evet, yumurtamı soyarken sizinle de konuşayım istedim. Biraz sohbet edeyim istedim. Öncelikle bir kırayım. Şimdi aslında diyet gibi değil dememdeki sebep şu. Bir diyet dediğimiz zaman böyle çok kısıtlayıcı bir kelimeymiş gibi geliyor sürekli bana.
Ve sevmiyorum açıkçası hani diyetteyim demeyi. Bir nevi de diyetteyim ama beslenmeme dikkat ediyorum da daha doğru bir cümle olur. Tabağımda ne var? Roka var, nane var, küçük domates var, orta boy bir salatalık var. Lor peynirim olmadığı için kaşar peyniri koydum böyle çok az. Bir dilim çavdar ekmeğini de kızarttım. Hafif böyle kıtır kıtır yaptım. Bir de haşlanmış yumurta yiyeceğim. Bence gayet dengeli bir kahvaltı olacak. Dengeli bir öğün olacak. Zaten de geç kahvaltı edeceğim için muhtemelen öğle yemeğini böyle atıştırmalık şeklinde geçireceğim gibi duruyor. Çünkü çok geçe bırakmak istemiyorum akşam yemeğimi de. Düzenim aslında bu şekilde, yaklaşık bir 3 haftaya yaklaştım. Kilo verdim mi? Evet verdim ama kilo konusunda ayrıyetten sizinle konuşacağız. Evet, şimdi diyet dedik. Aslında diyet kelimesini sevmiyorum dedim. Daha dengeli ve düzenli beslenmeye başladığımı söyledim. Kilo konusuna geleceğiz dedim. Ondan da bir ufak bahsetmek istiyorum. Belli bir beden algım yok. Belli bir kilo algım da yok. Sadece bedenimin daha sağlıklı olduğu oranı biliyorum. O yüzden ona ulaşmaya çalışıyorum. Onu hedefliyorum. Şu anki kilomdan da memnunum. Dikkatli beslenmeye başlamadan önceki süreçteki kilomdan da memnundum. Sadece kendimde şunu fark ediyordum. Daha hızlı yoruluyorum, daha miskinleşiyorum. Fark ettim ve dedim ki evet, ben sağlıksız bir şekilde ilerlemeye başladım. Bunu durdurmam gerekiyor. Şu an dediğim gibi 3. haftamın içerisindeyim. Giden kilolar oldu mu? Oldu. Takip ediyorum tabii ki, bunları gözlemliyorum. Şu anda hani herhangi bir diyetisyenle ya da bir beslenme uzmanıyla çalışmıyorum. Sadece kendimi biliyorum ve sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Yine yiyorum yani. Hani tamamen sıfırlamış değil. Ama geçen gün mesela konserden çıktıktan sonra Gökalp'le kendimize bir güzellik yaptık ve hamburger ısmarladık. Bu şekilde kendimi de kısıtladım. Hayır onu asla yemem, bunu yemeyeceğim gibi bir algı yaratmıyorum kendime. Gün sonunda da hani hem ben mutlu oluyorum hem daha sağlıklı beslenmiş oluyorum. Burada aslında önemli olan şey bu kahvaltı öğününü atlamamak. Ya da böyle çok canım kahvaltı yapmak istemezse yapmaz. Ben şu anda kendimi birazcık mecbur tutuyorum. İyi ki de tutuyorum. Bu kahvaltıyı yaptığım için gün içerisindeki bu abur cubur aranma iştahım, abur cubur aranma isteğim ciddi oranda düşüyor. Artık kahvaltıma başlayabilirim. Mis gibi bir kahvaltı. Hem spordan sonra hem sebze alıyorum hem protein alıyorum. Acıktım. Şu an gözüme daha da iştah açıcı geldi. Evet, ara öğün saatim geldi. Kettle'ın sesinden umarım duyuyorsunuzdur beni. Şimdi ara öğünümü yapacağım dediğim gibi. Biraz acıkmaya başladım. Bir fincan filtre kahve demleyeceğim kendime. Yanında da biraz böyle beyaz leblebi yemeyi planlıyorum. Şu an saatimiz hemen bakıyorum. Şey geliyor. Evet, 3 olmak üzere. Gayet iyi. Yani şu an ufak midem kazınmaya başladı. Belki bir ara öğün daha sıkıştırsaydım iyi olabilirdi ama günlük tempo diyelim. Tekrar bir ara öğün sıkıştıramadım. Ama şimdi bir kahveyle birlikte birazcık beyaz leblebi yersem beni çok güzel tutar.
Sade bir filtre kahve içeceğim. Bu arada suyumu da göstereyim size. Bence tam saatinde gidiyoruz diye düşünüyorum. Havalar ısınmaya başladı. Geçenlerde soğuk kahve için ilk açılışımı yaptım. Soğuk sütlü bir kahve yaptım, buzlu. Çok özlemişim. Havalar ısınsın, daha da ısınsın. İyice yaz gelsin.
Ben beyaz leblebiyi böyle yediğime içtiğime dikkat ettiğim zamanlarda tüketmeyi çok seviyorum. Bir avuç olacak şekilde tüketebilirsiniz. Çok güzel tokluk hissi veriyor. Ne oldu? Ocak dur, o sana göre değil ama. <laughs> O sana göre değil aşkım. Gidişe bak. Küstün mü bana? Aa. <laughs> Ufaktan bir küstü galiba.
Şimdi ben kahvemi içeyim. Sonrasında akşam yemeği için düşünelim. Bu akşam bayağı hafif geçirmek istiyorum. Dün basmati pirincinden dolma biber yapmıştım. Onu yemiştim. Bugün biraz daha hafif geçirmek istiyorum. Çorba da yapabilirim bugün. Salatayla geçirebilirim. Bunun üzerine bir düşüneceğim. Akşam için kendime ton balıklı bir salata yapmaya karar verdim. Böyle bir yeşil salata olacak. Bir dilim çavdar ekmeği kızartacağım. Böyle kıtır kıtır onu yemek istiyorum. Evet, günü çok sağlıklı bir şekilde kapattım. Aslında akşama bir de sebze yemeği yapmış olsaydım süper olurdu. Ama dün birazcık kaçamak yaptım dün akşam yemeğinde. Dolma biber yedim. Bu akşam yemeğini biraz daha hafif atlatmak istedim. O yüzden de salata benim için çok ideal oldu dediğim gibi. Bugün de bu şekilde bir beslenme uygulamış oldum. Muhtemelen yarın sebze yemeği yaparım. Bazı diyet tarifleri denemek istiyorum. Diyet değil de böyle hani daha az kalorili tarifler olur ya, onlardan denemek istiyorum. Eğer böyle denediğim tarifler içerisinde gerçekten beni çok şaşırtan ve çok lezzetli olduğunu düşündüğüm tarifler olursa sizinle mutlaka paylaşacağım. Eğer yeni geldiyseniz bahsettiğim o tarifler için kanala abone olmayı unutmayın. Yani bugünlük videoyu burada kapatıyorum. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.